Son günlerde kamuoyunda özellikle başta şahsım olmak üzere bir siyasi itibar suikastine maruz bırakılmaya çalışıyoruz. Buradaki hiçbir süreç benim görev süremde başlamış değil. Bir siyasi itibar suikastine maruz bırakılmaya çalışıyoruz. Tabiri caizse günah keçisi ilan edilmeye çalışıyoruz. Yıllar içerisinde kesilmiş birçok ruhsat var. Benim görev süremden önce en son kesilen yenileme ruhsatını hatırlatmak isterim. 2018 yılı değerli arkadaşlar. Buyurun, birazdan sizlere de açıklanır. 2018 yılında, yani benden önceki dönemde kesilmiş yenileme ruhsatları sadece Mehmet Oktay dönemiyle ilgili gündeme getirilmeye çalışılıyor. Eğer bir yanlışlık, bir hata söz konusu ise bu 2018'deki yenileme ruhsatı neden verilmiştir? Bunun amacı nedir? Genel merkez yönetiminin de onayını alaraktan bu projeye devam ettirdik. Ancak geldiğimiz durum itibariyle tamamen 180 derece farklı bir davranışa maruz kalıyoruz. Dediğim gibi en başında genel merkezin onayını aldım. Sonrasında zaman zaman basında çıkan haberler, eleştirilerden kaynaklı tüm raporlarımda düzenli olarak genel merkeze ilettim. Girin bakınız hesaplarımıza. Bizim ana hedefimiz her daim icraat olmuştur. Sadece sosyal medyada boy gösterip icraatta sıkıntı, mevcut sorunlara çözüm yerine sorunların birikimini büyüten bir anlayıştan uzak kaldık.